Merhaba arkadaşlar. 29. Ders anlatım föyünü işleyeceğiz. Bu föy içerisinde asitleri, bazları tanıyacağız. Asit ve bazların özelliklerini gördükten sonra indikatör kavramı, pH kavramları, asit ve bazların iyonlaşma denklemleri üzerinde durarak bu başlıklarla ilgili sorular çözüp konuyu pekiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak asit ve bazları tanıdığımızda şöyle ifade edebilirim. Günlük yaşantımızda da pek çok asit ve baz var. Yani evde kullandığınız çoğu şeyde var. Mesela temizlik malzemelerinin tamamına hemen hemen baz diyebileceğiniz gibi meyvelerin çoğuna da ne diyebilirsiniz arkadaşlar? Asit diyebilirsiniz. Mesela bir meyveyi yediğinizde daha çok ne tadını hissedersiniz? Ekşi tadını. Dolayısıyla asitlerin tadı arkadaşlar ekşidir. Ve pek çoğunun maddeleri aşındırma özelliği vardır. Yani bir limonda mesela sitrik asit vardır. Ben mesela çocukluğumda limonu mermer tezgahta asla annemiz kesmemize izin vermezdi. Neden? Çünkü limonda asit var. Mermer tezgah bazik. Kestiğiniz zaman o mermer tezgahı aşındırıyor. Dolayısıyla asitlerin tadı ekşidir ve pek çoğunun da arkadaşlar aşındırma özelliği bulunmaktadır. İşte bütün meyvelerde, yani dediğim gibi limonda mesela sitrik asit vardır. Elmada malik asit vardır. Sütte, yoğurtta laktik asit vardır. Gazozda karbonik asit vardır. Karıncanın mesela salgıladığı formik asit vardır. Mide öz suyu aslında hidroklorik asittir. Yani bildiğiniz çok kuvvetli bir asittir. Sirkede mesela asetik asiti vardır. Yani pek çok şeyde hayatımızda, içeceklerimizde bu maddeler, meyvelerde asitler bulunmaktadır arkadaşlar. Peki şöyle baktığımızda bu asitlerin tadının eşi arkadaşlar meyvelerin tadının ekşi olmasının nedenleri demek ki nedenmiş? İçerdikleri asitlerden kaynaklanıyormuş arkadaşlar, tamam. Bunun dışında arkadaşlar laboratuvar ortamında kullanılan çok asitler de var. Mesela zaç yağı, sülfürik asit laboratuvarda çok fazla kullanılır. Tuz ruhu, hidrojen klorür laboratuvarda kullanılır. Kezzap, nitrik asit laboratuvarda kullanılır arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi asitler mermer ve metal yüzeyleri ne yapar arkadaşlar? Aşındırır. Mermeri neden aşındırıcı özelliği vardır? Çünkü mermer baziktir, asit. Limon mesela asidiktir. Ondan dolayı aşındırır. Peki metal yüzeyi asitler neden aşındırır? Çünkü metallerle asitler aktif metallerle tepkimeye girdikleri için aşındırma özellikleri bulunmaktadır. Peki hocam biz laboratuvarda kullandığımız sülfürik asit, nitrik asit veya tuz ruhu dediğimiz hidrojen klorürü rahatlıkla kullanabilir miyiz? Asla. Onları kullanırken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu maddeler arkadaşlar çok ciddi hem tahriş edici hem aşındırıcı hem de bir o kadar da soluduğunuzda ciğerlerinize zarar verebilecek maddelerdir. Dolayısıyla laboratuvarda veya sanayide kullandığımız veya temizlikte kullandığımız asitleri vücudumuz için tahriş edici ve tehlikeli olduğunu da bilmemiz gerekir arkadaşlar. Peki bazların tadı nasıldır? Mesela diş macunu arkadaşlar tatlandırılmadığı müddetçe böyle acı bir tadı vardır. Şampuanların acı bir tadı vardır. Günlük hayatta kullandığımız temizliklerin çoğu arkadaşlar bazdır. Bazların tadı acıdır ve dokunduğunuzda sabun, deterjan, işte şampuan gibi düşünün. Ciltte ne hissi verir arkadaşlar? Kayganlık hissi verir. Tamam, bu da önemlidir. O zaman baktığımızda arkadaşlar temizlik amacıyla kullandığımız sabun, deterjan, çamaşır suyu gibi maddeler baziktir. Dişlerimiz için kullandığımız diş macunu baziktir. İnşaatlarda bakın bu da önemli. Harç yapımında kullanılan sönmüş ve sönmemiş kireç de nedir? Baziktir. Bunun dışında lavabo açıcı olarak sodyum hidroksit. Örneğin lavabolar tıkandığında biz evlerimizde, marketlerde satılan paketler halinde sodyum hidroksit vardır. Onu dökeriz ve açılır. Dolayısıyla lavabo açıcılar da sodyum hidroksit olduğu için bazik özelliktedir arkadaşlar. Peki asitler gibi bazları da biz insan vücuduyla tepkime, yani insan vücuduna değdiğinde nasıl bir etki yapar? Aynen asitler gibi arkadaşlar tehlikelidir. Aşındırıcı etki yapar, tahriş edici etki yapar. Çok solursanız ciğerlerinize zarar verebilir arkadaşlar. Tamam, özellikle dikkat etmekte yarar var. Peki burada bir şeye daha dikkat edin. Biz bir maddenin örneğin işte kezzabı aldınız. Kezzap bildiğiniz arkadaşlar su gibidir görünümü. Peki bunun kezzap olduğuna, yani nitrik asit olduğuna nasıl karar vereceğiz? Arkadaşlar bu görünümle karar verilemez. Zaten içilemez de, hiçbir şekilde koklanamaz da. Ne yapmamız gerekiyor? Bunun için kullanılan asit veya baz olduğunu tayin etmek için kullanılan madde var arkadaşlar. Bu kullanılan maddeye biz ne diyoruz? İndikatör. İndikatör bir maddenin asidik mi bazik mi olduğunu tanımamızı yarayan maddeler arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, asit ortamda indikatörler farklı bir renk verir, bazik ortamda farklı bir renk verir. Kimyasal indikatörler, yani yapay indikatörler olduğu gibi arkadaşlar doğal indikatörler de var. Şimdi burada şöyle ifade edebilirim ben size. Mesela doğal indikatörler dediğim işte evdeki örneğin şöyle çay, gül yaprağı, kırmızı lahana, vişne, üzüm suyu, bunlar arkadaşlar doğal indikatörlerdir. Örneğin çaya limon suyunu eklediğinizde rengi sarıya döner. Değil mi? Böyle bir renk verir. Veya işte şunu ifade edebilirim arkadaşlar ben size. Bir deney tüpünde renkli üzüm suyu kullanırsınız. Asit eklendiğinde işte mesela soldaki gibi kırmızı, baz eklendiğinde sağdaki gibi sarı üzüm suyuna verdiğini görürsünüz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar doğal indikatördür. Mesela şey de var, aklıma gelmişken söyleyeyim. Ortanca çiçeği. Ortanca çiçeği mesela toprağa ekersiniz, dönem dönem rengi pembeye döner, maviye döner. Oradan ortanca çiçeği arkadaşlar toprağın pH'ına göre, yani asitlik ve bazlığına göre renk değiştirebilir. Tamam mı? Çok güzel bir örnektir arkadaşlar bu. Bunun dışında arkadaşlar yapay olan indikatörler de vardır. Nelerdir bu yapay olan indikatörler? Biz laboratuvarlarda mesela fenolftalein, metil oranj, alizarin sarısı, timol mavisi, bu isimleri gördüğünüzde bunlar yapay indikatörlerdir. En yaygın indikatör ise bizim günlük hayatta veya derslerde söylediğimiz turnusoldur. Turnusol kağıdını aside batırdığınızda kırmızı, baza batırdığımızda ne renk yapar arkadaşlar? Mavi yapar, tamam. Bir maddenin asit ve baz olduğunu tanımada indikatör kullanılıyormuş. Peki pH kavramı nedir? Şimdi arkadaşlar biz bir çözeltinin asit ve baz olduğuna karar verdikten sonra asit ne kadar asit? Yani çok kuvvetli bir asit mi? Çok zayıf bir asit mi? Ne kadar asit olduğunu karar verebilmek için veya ne kadar baz olduğuna karar verebilmek için veya nötr olduğuna karar verebilmek için pH dediğimiz ölçü birimiyle belirleriz, tamam mı? pH dediğimiz bir skaladır arkadaşlar. Bu skala ben şöyle göstermek istiyorum. 0 ile 14 arasında olan pH skalası var arkadaşlar, tamam. Bu skalanın tam 7 olduğu yer nötrdür. pH'i 7'den küçüldükçe asit çözeltisi, pH'i 7'den büyüdükçe de ne çözeltisi dersiniz? Baz çözeltisi ifadesini kullanırsınız arkadaşlar. Bakın buna da bakmanızda yarar var. Mesela pH'i 0 olan hidroklorik asit, mide öz suyu. Gördünüz mü ne kadar kuvvetli bir asitmiş? Veya işte pH'i hidroklorik asit, mide öz suyu şuradaymış pH'i 1 ile. Gördünüz mü? Limon suyuna bakın, pH'i 2'ymiş. Saf su nötrmüş. İdrara baktığınızda asidikmiş arkadaşlar. Mesela buraya bakalım. Deniz suyu bazikmiş, pH'i 8'miş arkadaşlar. Yemek sodası bazikmiş gibi bu tabloyu da inceleyebilirsiniz. Sizin açınızdan güzel olur arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Çözeltilerin pH'ını ölçmek için indikatör karışımı içeren pH kağıtları kullanılıyor. Ben buna size şöyle bir örnek vereyim. Mesela şey vardı, böyle bir havuz var. Havuzu işte suyla dolu. Belli bir süre sonra gözlerinizde böyle havuza girip çıktığınızda kızartılar görürsünüz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Demek ki havuzun pH'i değişmeye başladı. Hatta günlük bakımı yapıldığında gelen kişi veya aylık, hani neyse artık o bakımlar günlük yapılmaz da genelde aylık veya 15'te bir yapılır. Şu şekilde pH kağıtları vardır. Havuzdan alınan bir numune içerisine, su içerisine bu pH metrelerden batırılarak arkadaşlar o havuzun asitlik ve bazlık oranı ölçülür. Ona göre kimyasal madde eklenir. Tamam mı arkadaşlar? pH metre dediğimiz ifade budur. Peki etkinliğimize bakalım.
Aşağıdaki özelliklerin asit, baz ve nötr çözeltilere ait olma durumunu işaretiyle belirtiniz. Peki. Tatları acıdır ve ciltte kayganlık hissi verir. Bu kimlere ait bir özelliktir? Bazlara ait bir özelliktir. Turnusol kağıdının rengini kırmızı yapıyorsa asitlere ait bir özelliktir. pH'i 7'den küçükse asitlere ait bir özelliktir. Turnusol kağıdının rengini mavi yapıyorsa bazlara ait bir özelliktir. pH'i 7 ise nötr bir çözeltidir. Tatları ekşi ise ve aşındırıcıdan ziyade ekşi kelimesi önemli. Ekşi ise arkadaşlar asitlere ait bir özelliktir. Tamam. Peki örnek 1'e bakalım arkadaşlar. 2022 TYT sorusuymuş. Bir sulu çözeltinin asidik veya bazik özellik gösterdiği bilinmektedir. Tamam. Bu çözeltinin asit çözeltisi mi yoksa baz çözeltisi mi olduğuna karar vermek için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur? Güzel. Şimdi arkadaşlar asit mi baz mı olduğunu belirlemek için indikatör kullanabilirsiniz. pH metre kullanabilirsiniz. Dolayısıyla pH değerini ölçebilirim. Turnusol kağıdı bir indikatördü. İndikatör kullanabilirim. Elektrik iletkenliği asit veya bazlığı vermez. Çünkü asitlerde, bazlarda, nötr çözelti, tuzlarda elektriği iletirler arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 ile D şıkkı olacaktır. Örnek 2. Bir X maddesi tuz ruhu çözeltisi ile sarı, yemek tuzunun sulu çözeltisi ile yeşil, sudkostik çözeltisi ile mavi renk oluşturmaktadır. Buna göre X maddesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi tuz ruhu hidrojen klorür asididir. Demek ki asitle sarı yapıyor. Yemek tuzu NaCl'dir, nötrdür. Demek ki nötr bir çözeltiye batırıldığında yeşil yapıyor. Sudkostik sodyum hidroksittir. OH'tan dolayı baziktir, mavi yapıyor. İndikatör olarak kullanılabilir mi? Evet, çünkü her durumda farklı bir renk yapmış. pH'i 7'den büyük olan çözeltiler bazik çözeltiler. Bazik çözeltilerde şu bazikti, şu nötrdü, şu da asidikti. Bazik çözeltilerde mavi yapar, doğru. Yemek sodası eklendiğinde renk sarı olur. Arkadaşlar yemek sodası sodyum bikarbonattır. Ve sodyum bikarbonat baziktir arkadaşlar. Bazik olduğunda renk mavi olmalıdır. Yanlış. Sirke çözeltisi eklendiğinde sarı renk olur. Sirke asetik asittir ve asittir arkadaşlar. Asit olduğunda sarı renk yapar, doğru. pH'i 7 olan çözeltilerde yeşil renk oluşturur. pH 7 ise nötr çözeltidir. Renk yeşildir, doğru. Yanlışı sorduğuna göre cevap C şıkkı olacaktır. Şimdi asit ve bazların arkadaşlar sulu çözeltilerine baktığımızda şimdi 3 tane asit baz tanımı var. Arrhenius asit baz tanımı, Lewis asit baz tanımı, Lowry-Bronsted asit baz tanımı. TYT'de Arrhenius önemli. Arrhenius şudur arkadaşlar. Suda çözündüğünde hidrojen artı iyonu veren maddelere asit, OH eksi iyonu veren maddelere ise ne denir arkadaşlar? Baz. Bakın HCl'yi suyun içerisine atmışlar, hidrojen artı vermiş. Hidrojen artı verdiğine göre asittir. Sodyum hidroksidi suyun içerisine atmış, sodyum artı vermiş. Pardon. OH eksi vermiş. OH eksi verdiğine göre nedir? Bazdır dersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ha burada şu bilgi de önemli. Mesela şunu diyebilirsiniz. Hocam o zaman asit çözeltilerinde sadece hidrojen artı mı var? Hayır. Asit çözeltilerinde hem hidrojen artı var hem OH eksi var. Ama hidrojen artı iyon derişimi OH'tan daha fazla. Baz çözeltilerinde hem OH var hem hidrojen var. Ama OH derişimi hidrojenden fazla. Nötr çözeltide her ikisi var. Hidrojen derişimi OH derişimine eşit dersiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bir bilgi daha. Arkadaşlar elektrolit nedir? Elektrik akımını ileten çözeltilere elektrolit denir. Sevgili arkadaşlar burada şunu bileceksiniz. İyon sayısı arttıkça, bakın bu önemli, İletkenlik artar. İletkenlik artar. Tamam, bu çok önemli bir ayrıntı. Peki hocam iletkenliğe elektrolit dediniz. Neler elektriği iletir? Sevgili arkadaşlar asitler, bazlar, tuzlar elektriği iletirler. Neler elektriği iletmez? Suda moleküler çözünen maddeler elektriği iletmez. Hocam ben suda moleküler çözünen maddeleri nasıl tanıyacağım? Bir soru. Şuradan tanıyacaksınız. Karbon, hidrojen içeren veya karbon hidrojenin yanında oksijen içeren maddeler genellikle, bakın daima demiyorum, genellikle suda moleküler çözünürler. Moleküler çözündükleri için elektriği iletmezler. Dikkat. Tamam, önemli bir ayrıntı. Şimdi bir de yaygın kullanılan asitler var. Bunların formülleri var. Şimdi beraber hem yaygın adlarına hem de ben bu arada sistematik adlarını da söyleyeyim size. Şimdi hidrojen klorür sistematik adıdır. Yaygın adı, sistematik adı da burada yazıyor. Hidrojen klorür asidi tuz ruhudur. Sülfürik asit zaç yağıdır yaygın adı. Nitrik asit kezzaptır. Asetik asit sirke ruhudur. Fosforik asidin yaygın adı da fosforik asittir. Sistematik adı da fosforik asittir. Sodyum hidroksit süt kostiktir yaygın adı. Potasyum hidroksit potas kostiktir yaygın adı. Magnezyum hidrokside magnezyum sütü denilir arkadaşlar yaygın adı. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireçtir. NH3 amonyaktır. Bunun sistematik adı da azot trihidrürdür arkadaşlar. Tamam, üniversite sınavında soru olarak geldi. Dikkat. Şimdi aşağıdaki asitlerin iyonlaşma denklemlerini ve bazılarının iyonlaşma denklemlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar bir maddenin asit olması için sulu çözeltiye ne vermesi gerekiyordu? Hidrojen artı. Bakın tuz ruhu asittir, hidrojen artı klor eksi şeklinde iyonlaşır.
Nitrik asit bir asittir. Hidrojen artı, nitrat eksi şeklinde iyonlaşır. Sülfürik asit bir asittir. Kaç tane hidrojen var burada? 2 tane. 2 hidrojen artı, bir tane sülfat kökü şeklinde iyonlaşır. Şimdi bakın şu fosforik asidi de yapayım. 3 tane hidrojen var. 3 hidrojen artı fosfat kökü şeklinde iyonlaşır. Şu ne biliyor musunuz? Şu dördüncü madde önemli. Bu organik asittir. Hocam organik asidi nasıl anladınız? CXHY, COOH olan maddelere biz organik asit deriz. Organik asitler şöyle iyonlaşır arkadaşlar. En sağdaki hidrojeni ayıracaksınız. Geri kalana eksi diyeceksiniz bu. Gördünüz mü? Bakın size bir organik asit daha vereyim. Mesela bu sirke asidiydi. Karınca asidini veriyorum. Formik asit şu. Ben bunun organik asit olduğunu nereden anladım? Şu yapıdan. Nasıl iyonlaşacak? En sağdaki hidrojeni ayıracaksınız. Geri kalana eksi diyeceksiniz. Organik asitler böyle iyonlaşır. Peki bazların iyonlaşma denklemlerine baktığımızda sulu çözeltiye OH eksi iyonu veren maddelere de biz ne diyoruz? Baz diyoruz. Şimdi şu OH eksi gelecek şuraya. Baz sudkostik, sodyum artı. Şuraya OH eksi gelecek. Gerisi K artı iyonu. Magnezya sütü dediğimiz magnezyum hidroksit 2 tane var burada, gördünüz mü? 2 OH eksi, magnezyum artı 2. Şurada OH eksi 2 tane, 2 OH eksi, kalsiyum artı 2 diyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da çok önemli bence. Dikkat. Az önce söyleyecektim, şu sayfayı göreyim dedim. Bakın burada varmış, güzel. NH3. NH3 bir bazdır. Lütfen NH3'e çok dikkat edin. NH3'ün özel ismi amonyaktır. Tamam mı? Amonyak. Açık hali NH4OH'tır. Hani iki isimli gibi düşünün. NH3 eşittir NH4OH. Özel ismi amonyaktır. Sistematik adı azot trihidrürdür. Bakın ben bütün bilgileri veriyorum size. Özelliği susuz ve zayıf bazdır. Tamam mı? Zayıf bazdır. Peki suyun içerisine attığında nasıl iyonlaşır? Şimdi dikkat, NH3 bir kez susuz baz ya. Mesela bunlarda hiç suyu göstermiyoruz. Hep okların üzerine yazıyoruz. Tamam mı? Şimdi geliyorum buraya, suyu göstereceğim, suyu susuz olduğu için. Nasıl iyonlaşacak? İşte şuradan çıkarın. Bir NH4 artı 1 verecek, bir de NH4OH eksi 1 verecek. İyonlaşma denklemi budur. Ben olsam çok dikkat ederim. Önemli bir bilgi arkadaşlar. Tamam. Peki. Bir de asit oksit ve bazik oksitleri tanıyalım sizinle birlikte. Sevgili arkadaşlar, asit oksit ve bazik oksitleri nasıl tanıyacağız? Ben size kısaca şöyle söyleyeceğim. Çok daha rahat edeceksiniz. Şimdi oksijen eksi 2 iyonunun yanında arkadaşlar Ametal varsa iki oksit olma ihtimali var. Biri asit oksit olabilir, diğeri nötr oksit olabilir. Tamam mı? Şimdi asit oksit olması için oksijen eksi 2 iyon sayısı ametal sayısından ne olmalı? Fazla. Nötr oksit olabilmesi için oksijen eksi 2 iyon sayısı ametal sayısına eşit veya az olmalı. Bakın şimdi CO2'de oksijenin yanındaki C ametal, oksijen 2 tane, C 1 tane. O zaman bu asit oksit. Oksijenin yanında S ametal, oksijen 3 tane, S 1 tane. Oksijen sayısı ametalden fazla, asit oksit. Oksijenin yanındaki N ametal, oksijen sayısı ametalden fazla, asit oksit. Asit oksitler sevgili arkadaşlar şuraya yazıyorum. Suyun içine girdiklerinde asit oluştururlar. Dikkat! Şimdi karbondioksit asit oksitti. Suyun içine attınız. Hangi asit? Toparlayın. Kaç hidrojen var? H2. Bakın ben de yazayım. Bir tane C var. 2 artı 1 3 oksijen var. Solda 3 karbonik asit. SO3 artı H2O çözünür asit oluşturacak. 2 hidrojen, bir tane S var. 3 artı 1 4 oksijen var. Sülfürik asit. N2O5 asit oksit suyla asit oluşturacak. 2 tane hidrojen var. 2 tane N var solda. 6 tane oksijen var. Böyle bir asit olmaz. 2 parantezine alırsanız HNO3 nitrik asittir. Tamam. Peki hocam ben bazik oksitleri nasıl tanıyacağım? Metalin yanında oksijen eksi 2 iyonu varsa bazik oksittir genellikle. İstisnaları olabilir. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Oksijenin yanında metal var. Bazik oksit. Bazik oksitler de arkadaşlar suyun içine atılınca baz oluşturur. Tamam. Şimdi baz olması için bunun sodyum artı 1'ini alıyorsunuz. Sudan OH eksi 1 alıyorsunuz. Sudkostik. Potasyum oksit, bazik oksit su ile baz oluşturacak. Bunun potasyum artı 1'ini alıyorsunuz. Sudan OH eksi 1 alıyorsunuz. Baz oluşturuyorsunuz. Kalsiyum oksit, bazik oksit su ile baz oluşturacak. Bunun kalsiyum artı 2'sini alıyorsunuz. OH eksi 1 alıyorsunuz. Çaprazlıyorsunuz. Bazınızı elde ediyorsunuz. Tamam. Peki örnek 3'e bakalım. Oda sıcaklığında saf su bulunan 4 farklı kaba. Tamam. Şekilde görülen maddeler eklenerek çözülüyor. Oluşan çözeltilerden hangilerinin pH değeri 7'den büyüktür? pH değerinin 7'den büyük olması bu çözeltinin ne olduğunu gösterir bize? Bazik. Tek tek bakalım mı? Bu sirke asididir, asittir. Tamam mı? Asit olduğuna göre pH'i 7'den küçük olur. Oksijenin yanında metal var. Bu bazik oksittir. Bazik oksit suyla tepkimeye girerek baz oluşturur. Bazların pH'i 7'den büyüktür. O zaman ikinci kapta pH 7'den büyük. Devam ediyorum. Suyun içerisine NO2 ekledim. Bu asit oksittir. Asit oksidi suyun içerisine atarsak asit elde ederiz. Burada pH 7'den küçük olur.
Üçüncü kaba bakıyorum. İşte benim en önemli bazım amonyak bazdır. Su ile baz oluşturur. Hatta iyonlaşma denklemi nasıldı? Susuz bir baz olduğu için NH4 artı OH eksi. OH eksi verdiğine göre bazdır. pH'ı 7'den büyüktür. 2 ve 4 ile cevap D şıkkı olacaktır. Evet. Örnek 4'e bakalım. Saf suda bir miktar SO2 gazı çözünerek bir çözelti hazırlanıyor. Oluşan çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi SO2'ye baktığımızda arkadaşlar oksijenin yanındaki S ametal. Oksijen 2 tane, S 1 tane. Oksijen sayısı ametalden fazla olduğuna göre bu asit oksittir. Şimdi asit oksitler, şu bilgi bizim için önemli. Suyun içine attığımızda asit çözeltisini elde edersiniz. Şimdi benim elimde SO2 var. Ben suyun içerisine atıyorum. Hangi asit çözeltisi? Topluyorsunuz. 2 hidrojen var. Bir tane S var. 2 artı 1'den 3 oksijen var. Sülfit asidini elde ediyormuşum. Bu bir asit. Elde ettiğim asit çözeltisi olduğuna göre A şıkkı doğrudur. Hidrojen artı iyon içerir, doğru. pH'i 7'den ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Mermer baziktir. Asitle baz tepkimeye girip mermeri aşındırır, doğru. Mavi turnusol kağıdını asitler ne renk yapar? Kırmızı yapar, doğru. Yanlışı sorduğuna göre cevap C şıkkı olacaktır.